Arkadaşlar bu yeni açtığım kanalımın ilk yeni videosu, ilk videosu, ilk şey videosu, işte merhaba videosu, her neyse. Arkadaşlar öncelikle videoya hoş geldiniz. Şimdi bu kanalı neden açtım size ondan da bahsedeyim ve bu kanalda neler olacak ondan da bahsedeyim size. Allah çarpsın yeni bir kanal açtım ya şu an. Hiçbir ihlal yok, bir şey yok, herhangi kanalda bir risk yok, bir şey yok. Kendimi çok rahatsız hissediyorum. Şimdi bunu niye açtım? Şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki Muğla Fethiye takipçi buluşması o lanetli videoyu yayınlamıştım ve taciz ve siber zorbalıktan dolayı ne olduğunu bilmediğimi bir konudan dolayı ihlal ede video kaldırıldı. İtiraz gönderdim, red demişti. O kadar itiraz yazmama rağmen. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Ee, sonra şüphelendiğim yerleri kestim. Dedim ki bir daha yükleyeyim. Kanalım uyarı yemişti. Ve yükledikten iki gün sonra bu sefer gene sabah bir uyandım, bir baktım ki topluluk kuralı ihlalinden dolayı videonuz kaldırıldı dedi bana. Ya dedim anasını avradını satayım, ne olmuş olabilir hani videoda daha ne var anasını dedim. İtiraz gönderdim gene, lan gene reddedi anasını satayım. Bu sefer kanal ihtar aldı. İhtar alması ne demek? Sert uyarı bir. Kanal bok yoluna doğru gidiyor demek yani. Daha fazla böyle ihlal mihlal yersem kanalın cidden kapanma ve geri açılmama gibi bir riski var maalesef ki. Ha, açılabilir mi bilmiyorum, ondan yana pek bir şey de duruma göre hani, ama kanalı riske atmış oluyoruz burada ve kanal maalesef uyarı damgası yedi anasını satayım. Ayrıca bir ihtarımız var. Ve ihtar on beş Ocak'ta kalkıyor. Ben de on beş Ocak'a kadar ana kanalıma aşk kuşku tarzı böyle basit, ihlal yemesi sıfır, imkanı olmayan videolar yayınlıyorum. Yayınlayacağım da on beş Ocak'a kadar. Ondan sonra Bursa takipçi buluşması, İzmir buluşması, Çanakkale buluşması, bu üç o videoyu kesin yayınlamak istiyorum ama maalesef ki risk atmamak için üç ay bekleyeceğiz. Yani iki ay kaldı aslında. yetmiş iki gün mü ne kaldı? Ee, bu yüzden de böyle bir kanal açtım. Ne olur ne olmaz yedekte kalsın, biz kendimizi garantiye alalım diye. İyi yapmışım tabii ki de. Yani şimdi şunu diyenler olabilir abi, riske at, videoyu paylaş, bir şey olacağını düşünmüyorum gibisinden. Ben de o şekilde düşünüyorum bazen ama eğer ki kanal kapanırsa buna hiçbir şekilde değmez. Yani bu üç yıllık dört yıllık YouTube'a çekmiş olduğum o videolar, emekler hepsi boşa gider ve buna değmez. iki ay bekleriz, o ihtar kalkar, ondan sonra rahat rahat takılmaya devam ederim gene. O yüzden böyle bir kanal açtım. Bu kanalda çok daha rahat olacağım, çok daha rahat küfür edebileceğim. <laughs> Açık konuşayım artık, yemin ediyorum size e, ana kanalımda videom ihlal yer mi yer mi yemez mi, işte burada bir sıkıntı çıkar mı çıkmaz mı diye düşünerekten, bir şey konuşurken bile düşünerekten yayınlıyorum. Bu da insan canını çok sıkıyor. Peki şimdi bu yeni açmış olduğum bu kanalda neler neler olacak onlardan da bahsedeyim size. Ben de tam bilmiyorum gerçekten ama yüksek ihtimalle o lanetli videoyu buraya yayınlayacağım. Son bir şüphelendiğim bir yer daha var. Onu buraya şey yapacağım, yükleyeceğim. Oraya kesip yani. Ben niye konuşamıyorum anasını satayım. Anladınız siz beni. Şu üç ay boyunca sanki şey böyle denetimli serbestlikteymişim gibi hissediyorum kendimi anasını satayım. Peki şu an niye yürüyorsun diye soracak olursanız, ben yürüdüğüm zaman ilham geliyor bana ve videoda konuşurken ne diyeceğimi hatırlıyorum. Durduğum yerde ve sabit yaparken, konuşmaya çalışırken olmuyor anasını satayım. Her neyse, bunu niye açıkladım onu da bilmiyorum. Neyse, bildiğiniz taşak kanalı gibi bir şey olacak. Özellikle ailelerin bu kanalı izlememesini tavsiye ederim. Biliyorsunuz ki bazı aileler çok şey oluyor bu konuda. Küfür konusunda falan çok kızıyorlar maalesef ki ve ben de Çok aldırış etmiyorum. Evet, normal olarak küfür etmemem gerekiyor fazla ama bazen kendimi kaptıramıyorum ve biliyorsunuz ki şöyle bir söz vardır. Yerinde edilen küfür bir şiir gibidir diye. O yüzden özellikle bu kanalı büyük küfür sevmeyen arkadaşlar izlemezse sevinirim. Ayrıca bir Shorts kanalı var. Shorts kanalında da kısa videolar paylaşıyordum. Onu normalde ikinci kanal yapmıştım. Lan sonra baktım o kanalda da uyarı var. O kanalda da iki video ihlal yemişti. O kanal da çok sağlıklı bir durumda değil. O yüzden dedim ya böyle işin anasını avradına sokarım. Dedim ben en başından en sıfırdan bir tane kanal açacağım. O yüzden bu kanalı açtım yani. Varsa video içerik fikirleriniz ikinci kanal için, yani bu kanal için, Süleyman Kılınç iki kanalı için bir video fikriniz falan varsa yorumlara yazın, belirtin. Deyin ki şöyle şöyle böyle böyle. Ben nereden geziyorum amına koyayım? Nereye geldim anasını satayım lan? Oha, böyle bir sokak mı vardı amına koyayım? Her neyse. Öyle diyeceğim. Bu kanalda çok çok daha rahat olacağım. Ama kötü bir durum yani. Bu duruma düşmek de kötü bir durum anasını satayım. Yani düşünün. Ya her gün sabah uyandığımda bir videom ihlal yemiş mi? YouTube'dan mail gelmiş mi korkusuyla uyanıyorum anasını satayım. Çünkü YouTube'un gerçekten ne yapacağı belli olmuyor. Böyle. Ama ben hala o ihlal yiyen Muğla Fethiye videosunun haksız yere yediğini düşünüyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum yani. Yetkilileri defalarca uyardım. Adamlar artık bana dedi ki artık dedi daha fazla böyle itiraz etmeye devam edersen dedi iletişimi keseriz dedi seninle. İşte atıyorum YouTube destek ekibiyle konuşma sohbet yeri var, canlı destek ekibi diye YouTuber'lara özel. Onu mesela bir hafta kısıtlarız falan filan diye tehdit etmeye falan başladı. Ya dedim sikerim seni amınıza koyarım dedim. Neyse tamam dedim. Siz laftan anlamıyorsunuz, ben daha konuşmayacağım o zaman dedim. Olay bu şekilde arkadaşlar. O zaman şimdiden yeni videomuz hayırlı olsun bu kanaldaki. Yüksek ihtimalle bu kanal özelde kaza tepki videoları olsun. Örnek veriyorum, şey düşünüyorum böyle bir takipçilerimden gelen hareket videolarını, takipçilerimin bisikletlerini değerlendiriyorum. Takipçilerimin bisikletlerine bakıyorum, puanlıyorum tarzı bir video yapabilirim. Olabildiğince rahat takılacağım yani bu kanalda. İzlensin izlenmesin çok da buna değil. Öyle. Hava da çok güzel bugün. Bugün bisikletleri yıkayacaktım. Benim ilana koymam gereken on beşe yakın bisiklet birikti anasını satayım. Odada şu an yirmi iki tane bisiklet var. Onlarla ilgili de ana kanala video gelecek zaten. Üşeniyorum. Bisiklet yıkamaya üşeniyorum anasını satayım. Volkan abiye götürüyorum diyorum. Abi sen yıkar mısın? Yok diyor, getirme. Abi diyorum parasıyla vermiyor muyuz? Yok diyor, ben gene kabul etmiyorum, uğraşamam diyor. Artık o kadar bıktık yani bisiklet yıkamaktan. Adamlara diyorum ki bisiklet satın alırken abicim diyorum şu bisikleti göndereceksen gözünü seveyim bana temiz gönder. Yıka veya bezle mezle sil bir şekilde, çamurlu veya tozlu gönderme. Tamam diyor, bir bakıyorum gene geliyor. Aynı şekilde tozlu bir şekilde. Öyle anasını satayım. Hakkımızda hayırlısı olsun ya. Hele bura nereymiş? Hele bura cami. Hele oturuyorum. Bugün bu videoyu yayınlarım. Evet. Diyeceğim bir şey var mı? Benim yok şu an. Ama size yemin ederim o ihlal yediğim zaman, ikinci defa ihlal yedim ya. Ben dedim amına koyayım kanal kapanmada yoluna doğru gidiyor. Çok risk altında. Ben bir depresyona girmişim. Öyle. Dayanın. on beş Ocak'ta İzmir, Bursa ve Çanakkale takipçi buluşması. Özellikle o Bursa'yı çok yayınlamak istiyorum. O yaşanan olayları falan. Sabredin. on beş Ocak'ta patır patır dökeceğim amına koyayım. Oh be. Rahat rahat burada konuşabiliyorum. Yarrak ses deneme yarrak bir iki üç diye yarrak yar oh. Sansür mansür koymama da gerek yok. Ne oluyorsa olsun amına koyayım. Hadi gelin sıkıyorsa bu kanalda da bir şey yap. Amına koyayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video yüksek ihtimalle ihlal yemezse Muğla Fethiye takipçi buluşması. Artık takipçiler şey videolara şey de yorum atmaya başladı. İyi seyirler yazmaya değil de kaldırılmadan izleyin diye uyarı vermeye başladı bizim takipçiler bile farkında artık anasını satayım. Haklılar da. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bana destek veren az da olsa uz da olsa bir kemik kitlem var. Bunu biliyorum. Gerçekten her zaman yanımda olan ve yeni kanal açtım, yeni kanal açtım, yeni hesap açtım, takip edin. Durmadan bunu desem bile her türlü takip edecek kişiler var biliyorum. Aranızda az da olsa. O arkadaşlara özellikle ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Keşke hepinizle teker teker görüşme imkanı olsa. Ama yapacak bir şey yok. Buluşma videolarında zaten görüşüyoruz ama görüşemiyoruz gibi bir şey. Çünkü o kadar kalabalıkta herkesle teker teker konuşmanın imkanı yok. O yüzden kimseye fazla yüz de veremiyorum istemsiz bir şekilde. Öyle. Bu kanala özel de tek teker nasıl yapılır videosu çeksem mi lan acaba? Siktir et ama. Kulaklığımın teki kayboldu arkadaşlar. <laughs> Her neyse inşallah bulurum. Yüksek ihtimalle Volkan abi dükkanında kaybettim ben onu. Bu kanalda kudurabildiğim kadar kuduracağım. Hadi sıkıyorsa bu kanalı da kapat lan, hadi lan. Hadi lan YouTube. Şaka şaka şaka. Öyle bir şey yok, şaka yapıyorum. O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bye. Bye.